Herkese Bilgi Burada'dan iyi günler. Ben Serhat. Bugün Android telefonumuzda YouTube'dan e, arama ve izleme geçmişini nasıl temizleyebileceğimizi ve bunları nasıl duraklatabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle e, Oyun Burada kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Oyun Burada ve Bilgi Burada benim kanalım arkadaşlar. Bu ikisine de abone olursanız çok sevinirim ve videolarımı takip ederseniz de çok sevinirim arkadaşlar. Ve hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi YouTube'un e, seçenekleri kısmından ayarları basıyoruz. Ve ayarlarda gördüğünüz gibi gizlilik yazıyor. Gizlilikten gördüğünüz gibi izleme geçmişini temizle. E, tamam basıyoruz. Burada izleme geçmişi temizlendi diyor. Arama geçmişi, sonra arama geçmişini temizledik. Gördüğünüz gibi burada da ben bu şekilde duraklattım. Gördüğünüz gibi bu şekilde duraklatabiliyorsunuz ikisini de. Ee, bugünkü videomda bu kadardı arkadaşlar. Yani basit bir şey, hemen yapabilirsiniz. Pratik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.